Ve karşılaşma başladı. Haydi Beşiktaş, galibiyet seninle olsun diyelim, sözlerimize başlayalım. Beşiktaş sol taraftan Ertuğrul'la çıkıyor şimdi kaptanıyla. Ertuğrul çevirdi. Savunma girdi araya Enes. Korner kullanıldı kaleci. İkinci hamle. Tekrar Anıl atağın yönünü sağ tarafa çeviriyor. Sağ tarafta verdi arkadaşı Okan Kaplan'a. Okan Kaplan, Musa. Şimdi Musa. Musa rakibini eksiltti Musa. Verdi arkadaşı Okan'a. Okan Kaplan sağ taraftan içeriye girme çabası var. Okan Kaplan Musa'ya bıraktı. Musa açtı topu içeri. Ertuğrul'a gelir mi? Gelmedi. O noktada Okan Yıldırım vurdu, düzeltti topu. Savunma girdi araya. Ertuğrul'un koşu yoluna. Ertuğrul. Kaptan çevirdi topu içeriye doğru. Musa! Musa sağ tarafta tek. Ertuğrul'un koşu yoluna. Ertuğrul için hızlı, Ali için biraz daha rahat bir top. Ali. Okan Yıldırım geliyor. Serbest vuruş kullandı. İçeriye doğru çevirdi kaleci çok geride. Şimdi Anıl. Anıl'dan güzel pas Metehan'a. Metehan. Şimdi sağ tarafta Musa. Bir kontra atak şansı Beşiktaş için. Musa bıraktı arkadaşı Berkay'a. Berkay kaleciyle karşı karşıya vurdu ve gol geldi. Ama hakem saymıyor, offside diyor. Metehan'dan diyecekken hakem avantaj diyor. Şimdi Okan Yıldırım. Okan Yıldırım vurdu. Çok güzel bir şut Okan Yıldırım'dan. Okan kullandı serbest vuruşu. Yusuf vurdu ve gol geldi. Fakat bu da gol değil. Beşiktaş'ın ilk yarıdaki ikinci iptal edilen golü. Serbest vuruş kullanıldı. İçeriye doğru kaleci uzaklaştırdı. Metehan'ın baskısı. Aslında bir elle müdahale de denilebilir ama hakemin görüşü o şekilde değil. İkili mücadelede Mustafa, Kartal savunması araya girdi. Orada Berkay da var. Berkay Ertuğrul'a sektirdi topu. Ertuğrul vurdu ve gol geldi. Ertuğrul Yazıcı yazdı golü. Ertuğrul, golün ismi Ertuğrul. Ertuğrul maçtan önce golü bize armağan edeceğini söylemişti. Golü de bize armağan ediyor Beşiktaş televizyonla. Şimdi Metehan sağ tarafa çevirdi atağın yönünü. Musa. Musa biraz açtı ayağından topu. Musa'nın arkasından koşu Okan Kaplan'dan. Uygar. İçeriye doğru bir top ve gol geldi. Bir gol daha. Fakat bu da iptal. Metehan orta alanda topla gidiyor. Beşiktaş hızlı çıkıyor. İlker'e çok güzel bir pas. İyi noktada İlker. İlker çevirdi topu. Arkadaşları içeride, Berkay vurdu top. Farklı dışarı gitti. Şimdi Doğukan sol tarafa aktardı topu Ertuğrul. Ertuğrul güzel şişirdi topu Uygar'a doğru. Uygar yükseldi. Olmadı. Kaleciden kaçtı Ahmet'ten top. Ahmet.
Ertuğrul geldi, içeri çevirdi, kafalar yükseldi, savunma girdi. Ertuğrul. Sağ taraftan İlker yükseliyor şimdi. İlker çevirdi. Uygar, aman Uygar. Uygar ikinci hamle vurdu ve gol geldi. 2-0. Uygar. Evet, mücadelede son düdük. Karşılaşmanın galibi Beşiktaş.